Nasıl duyduğumu hatırlamıyorum Nâzım Hikmet adını ama bin dokuz yüz doksan iki ya da doksan üç yıllarında Çeşmeliyim ben, Çeşme'de büyüdüm. Çeşme'nin çarşısında bir kilise vardır. Onun önünde küçük bir sergi açılıyordu, kitap sergisi. O sergide kıpkızıl bir kitap görmüştüm, kırmızı. Nazım'a Armağan. Cem Yayın Evi'nden çıkmış. Sanıyorum bin dokuz yüz doksan tarihinde basılmış. Ama benim kitabı aldığım tarih doksan iki doksan üç, yani ben on dört on beş yaşlarındayım. Ee, kitabı aldım ama hani beni kitaba götüren şeydi, neydi diye sorarsanız eğer Nâzım büyük şair, kafamdaki şey. Biraz da şiire meraklıyım. Kitap e, bir derleme, belki biliyorsunuzdur. İlk kısımda bazı yazılar var, ikinci kısımda da Nazım'ın şiirleri var. Yazılardan hemen hemen hiçbir şey aklımda kalmadı ama Mehmet Ali Aybar'ın Nazım'a dair bir açlık grevi anısı var. Hayal meyal onu hatırlıyorum. Şiirler derseniz, e, şiirlere hayran olduğumu söyleyemem. Neden? E, bence hayranlık ve hayret birbirine karıştırılıyor. Hayret, e, hayranlığın ilk aşaması. Bir hayret ediyorsunuz. Ve bizde genellikle hayranlık denilen şey hayret oluyor. Sürekli devam eden hayret. E, neden hayranlık diyemem? Çünkü hayranlık için ben belli bir takım kriterlerin, estetik ölçütlere sahip olması gerektiğine inanıyorum şairin, yazarın, ressamın. E, ben de on dört on beş yaşında bu kriterlerin hiçbirisi yok. Ama Nazım'ın şiiriyle karşılaşmak bende bir e, sarsıntı yaptı. Bazı hazır yargılarımı ortadan kaldırdı. Bu hazır yargılardan e, birincisi şiirin biçimiyle ilgili, ikincisi içeriğiyle ilgili, üçüncüsü şairin konumuyla ilgili. Şiir Nazım'da hayatın böyle her yerinden filizlenebilecek bir şey gibi. Hemen her şey şiire dönüşebiliyor. Adam e, şiiri adeta bir bardak gibi, su gibi, e, bir keser gibi, bıçak gibi, herhangi bir şey gibi kullanıyor şiiri. Bu bir kere bende bir deprem yarattı. Çünkü e, o şiiri okuduktan sonra şiir benim konuşma dilimin bir parçası oldu. O şiirle birlikte ben de konuşmaya başladım. Bir de Nazım'ın bir diğer dikkat çekici özelliği bence on dört on beş yaşındaki bir çocuğu etkileyebilecek. O da Türkçenin şarkısı. Yani e, o Türkçenin şarkısına vuruldum diyebilirim.